Bildiğiniz gibi çetin bir seçim sürecini geride bıraktık. Maalesef seçim sonucu beklentilerimize uygun sonuçlanmadı. Her yenilginin bir bedeli olmalı. Gelinen noktada bedelin ödenmediği gibi ödenmek istenmediği bellidir. Genel Başkanımızın her fırsatta söylediği seçimle gelen seçimle gitmeli söylemine rağmen il ve ilçe kongrelerine az bir süre kala seçilmiş il yönetiminin görevden alınarak yerine yeni il yönetimi atanması her partilide olduğu gibi bizleri de rahatsız etmiştir. Özellikle gerekçe ne olursa olsun yönetim kurulları ve delege seçim sürecinde yapılan usulsüz uygulamalardan ve muhalif aday gözlemcilerinin sandık başında görev almasının engellenmesinden derin rahatsızlık duymaktayız. Son seç- genel seçimde sahada aktif görev yapan Kadın Kolları İl Başkanı Talas ilçesi mahalle delege seçimlerinde bir kadın adaya yapılmaması gereken çirkin davranışları şiddetle kınıyoruz. Bu Kadın Kolları Başkanımız Mevliye Hanım'a yapılan e, çirkin saldırıdan bahsediyoruz. Bizler değerlerinden giderek uzaklaşan, savunduğu ilkeleri hiçe sayan, bu partiye emek verenlere el uzatmayıp öfke kusan anlayışları kabul etmiyoruz. Bugün bizler kırmadan, kızmadan, bağırmadan sadece demokratik hakkımızı kullanıyor ve birilerinin sesimizi duyması, haksız uygulamaların, parti içindeki çıkmazların, antidemokratik uygulamaların son bulması umudumuzla partimizden istifa ediyoruz. Bilinmesini isteriz ki bizler bir yere gitmiyoruz. Atatürk'ün yolunda ilerleyip aydınlık Türkiye uğrunda mücadelemize devam edeceğiz.